Trabzon'un Araklı ilçesi Taştepe Mahallesi koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alındı. Çok ciddi sayıda temaslıların ve pozitif vakaların olduğu belirlenen bu köyde giriş ve çıkışlar jandarma tarafından denetleniyor.
Akrabalarım burada, ablam burada. İhtiyacı o olduğu ma- e, gıda ihtiyacı vardı. Onları getirdim bıraktım. Şimdi de döneceğim dedim. Cenazeden bir cenaze gelmiş dışarıdan. Oradan burada yayılmış. Bu burada cenazeden yayılmış yani.
Kayseri'de e, ikamet ediyorum. Normalde Trabzonluyum. E, iki, bir haftalığına falan geldik. İşte Arak'ta kaldık. Köye çıktık. E, dün çıktık köye. E, şu an e, öğrendik ki çıkamıyoruz yani şu an. Yani elimde çalışma belgemiz falan var ama e, karantinadan dolayı şu an çıkamıyoruz. Şu an e, görüştük az önce. Komutanlarla beraber görüştük ama şu an yapabilecekleri bir şey yok. Şu an için.
Köydeki durum ne? Yukarıdaki durum?
Şu an köyde aslında e, şu- e, sadece cenazeye katılanlar e, yani temaslı olanlar da şu an bir sıkıntı var. Onun dışında yani köyün diğer mahallelerinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama tabii testten test yapılırsa daha iyi olur.